Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir oyuna Manifold Garden'la karşınızdayım. Bakalım neymiş serisini tüm hızımıza devam ediyoruz. Manifold Garden yeni bir oyun değil. Daha dün çıkmış bir oyun değil. Ama bana key göndermişler. Dedim ki şöyle biraz da YouTube'dan baktım. İlginç bir şeye benziyor. Yine yapboz kafası. Bir deneyelim dedim. Çok hastası değilim yapboz oyunlarının ama en son bir oyun oynamıştık, yapboz oyunu. O böyle farklı bakış açıyla oynadığınız oyun beni böyle hafiften sarmıştı. Bakalım belki bu da o kafada bir şeydir. Veya SD ve mouse. Okey. Dur bakayım. E. Güzel. Okey. Space'e basınca şey yap. Ha, koşuyor. Space'e basınca yer çekimi değişiyor. Tamam. Ha, burada. Hop. Güzel, burayı da açtık. Orası... Orada yeşil var. Dur bakalım. Tamam, burası da böyle. Ha, sarı burada. Sarıyı da böyle koyduk mu herhalde? Dur. Ha, tam oturttuk yani. Acaba bırakınca direkt kilitleniyor mu? Terste de merdiven gördüm. Orada bir iş var. Bunu da açtık. Mavi orası. Okey. Kırmızı. Kırmızıyı da al bakayım.
Sadece bunun baktığı yöndekini ayarlayabilirim. Tamam. Tamam, sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Böyle yapacağız demek ki. Şunu tamam. Okey. Çözdük. Bunu da çözdük. Neyse, kırılan bir şey yokmuş. Camam kırılmıyormuş. <laughs> İyi iyi. Şurada merdiveni gördüm. Şöyle yapalım. Yalnız bak bu da diğeri gibi farklı bir kafa. Severim böyle farklı kafaları. Bunu çeviremiyor muyuz? Peki. Sen her şekilde aşağı düşeceksen. Heh. Ha, köpek seni. Hop, sıradaki oda. Burası ne acaba? Ne oldu şimdi? Buna başka bir şey... Dışarı çıktım. Vallahi dışarı çıktım. Peki. Peki. Buradan ne yapacağız? Buradan ne yapacağız? Şurada bak bir tane daha şey var. Oraya geçeceğiz galiba. Ama nasıl?
Ama nasıl geçeceğiz oraya? Bakış açımızı mı değiştirelim? Hadi bakış açımızı değiştirelim o zaman. Hop. Yanlış şeye bastım, dur. Maviye döndük. Şöyle bir yap. Hayır. Buralarda öyle bir şey yok. Bunu alayım da. Bunu almasını alayım da. Fırlatma gibi bir şey var mı? Yok. Tamam. Gel gel gel. Ama bunu böyle de alamıyoruz ki. Dur. Dur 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 dur. Şimdi çözeceğim, dur. Bu arada şunların sesini biraz kısayım da. Ha, oradan bir tane daha alınca o yalan oluyor. Peki. Evet. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Yemedi. Ama yön değiştirince bu gelmeyecek ki benim birlikte. O zaman şöyle yap. Bir de buraya bakalım. Bir de buraya bakalım. Buralarda niye merdiven var? Hani bir yere gidiyor mu yoksa hani olur da aşağı aşağı düşersin diye herhalde var. Çünkü baksana merdiven, bunun sonu yok. Buradan <laughs> gitmeye gerek yok bence. Sanki saatlerce gideriz gibi gözüküyor orası. Yine de şöyle bir kat alt ve bir kat üste bakalım da. Okey, tamam. Aşağı düşüyordum. Bunu nasıl yapabiliriz?
Bunu nasıl yapabiliriz? Oraya bir tane mavi kutu götürmemiz lazım. Farklı açılar candır. Yalnız bir dakika, yerinden mi oynatamıyorduk onu o şekilde? Dur bakayım. Aynen. Hiç yerinden oynamıyor. Yani şu ikinciyi de alırsam, ikinciyi alsam da bir işe yaramayacak. Yerinden oynamıyor çünkü. Şurada bir şey deneyeceğim. Aynen. Nasıl yapacağız onu? Ha. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hop. Dur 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 dur. Çözdüm galiba. Hop. Zıplama tuşu değildi o, bir dakika. <laughs> Zıplama tuşu yok. Nasıl alamazsın ya? Onu bir şekilde buraya çıkartmam lazım. Onu bir şekilde buraya çıkartmam lazım. Nasıl yaparız? Oradan oraya atlayacağım ve tamam. Mission accomplished ama ben bunu buraya nasıl çıkartacağım? Ya az önce olmuştu. Şimdi olmadı. <laughs> Bu ağacın bir özelliği var mı acaba? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Bunu da alamıyorum. Ya anında kapanıyor.
Ya dur bakayım şunun kontrollerini. Settings, kontrol, yer çekimini değiştir, etkileşime geç, R ve Q değiştiriyor yönlerini. Bunun yönünün bir özelliği var mı acaba? Başka nasıl çözebiliriz? Başka nasıl çözebiliriz? O ses nereden çıktı? Dur bakayım. Şunu şuradan bir bakmam lazım. Onu öyle. Oradan öyle getirsek. Wow. Ne oluyor ya? Aha. Ha yukarıdan attı. Aa, aşağı attım, yukarıdan geri geliyor. Dur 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 dur. Ay. <laughs> Şunu bir yakalayabilirsem bir dakika. Gittikçe hızlanmazsa sevinirim ama yani. Öyle bir şey yoktur umarım. E tamam, bu şekilde buradan alabiliriz bunu. Yakalayabilirsem tabii. <laughs> Ya iki kere basıyorum ya, hani tuttu tutmadı belli olmuyor. Tamam tamam, çözdük işi ya. Çözdük vallahi çözdük.
Hatta ve hatta. Tamam. Buradan bir daha at o zaman. Neredesin? Uf. Bana çarpsa öldürür mü bu ya? Sanki öyle bir şeye benziyor. <laughs> Umarım doğru yol budur. Ağzına tüküreyim senin. Yakalamıştım halbuki. Püh. Bir iki elimle bir şey tutamıyorum. Vallahi gitti yine. Ama dur dur, çözdüm. <laughs> Ha, ben geri mi itildim? O bana çarpıyor, geri itiyor beni. Ama devam ediyor onu. Tamam. Lan hadi. Tamam çözdüm. Çözdüm. İki kere de basmak istemiyorum. Bir kere basıyorum çünkü tutup tutup atıyorum. Yemin ediyorum iki elimle bir şey yakalayamadım şurada bir saattir. <laughs> Okey. Okey, I got this. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi aynı işlemi bir daha yapacağız. Hatta şuradan bırak. Acaba ben de atlayınca böyle düşüyor muyum? Yani kutuyla birlikte atlasam ne olur? Kutuyla birlikte atlasam ne olur böyle? Gidemez miyim sağa sola? Hadi lan bastım, daha neyi sallıyorsun sen? Aa, bu adilik ama yaptın senin. Yemin ediyorum son 3 seferinde de tutturdum bu arada. Bastım ama yemedi. Şöyle bir şey yapsam. I got this. <laughs> <laughs> Tamam, çözdük. Çözdük. Okey. Sıkıntı yok, problem yok. Burada mıydı? Burasıydı, gel. Ya muhtemelen daha kolay bir yolu vardı da ben böylesini buldum. Burası nasıl bir mekan? Herhalde deneyeceğim şey bu burada. Trust Fall. Evet. <laughs> Achievement geldi. Trust Fall. Evet. Katılıyorum sana. Da bunu az önceki görevden önce gösterseymiş daha iyi olurmuş tabii ki. Şimdi burada olaylar var galiba. Burada enteresan işler oluyor. Ha, ben geldikçe açılıyor. Tamam. Eyvah eyvah. Çok çok ilginç mekanlar. Yalnız yani şu 3 boyutun harikalığı muhteşem bir şey. Onu söyleyebilirim. Evet, nerede kalmıştık? <laughs> Yalnız buradan sonra işler iyice sarpa saracak gibi gözüküyor. Şöyle yapalım. Daha da fazla spoiler vermeyeyim ben. Burada bırakayım. Oyunun nasıl bir şey olduğunu zaten gördünüz diye düşünüyorum. Oyun güzel. Kafa yakan bir oyuna benziyor. Bir önceki oynadığımız gibi farklı açılardan bakma muhabbeti gibi bu da yer çekimi kullanıyor. Bu oyunlar güzel. Bu oyunları tavsiye ederim size. Burada bitirelim. Zaten açıklama bölümüne oyunun linkini vesaire bırakıyorum. Oradan daha fazla detayı, fiyat bilgisi vesaire kendiniz kontrol edebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.